Bir de o çok muhterem parlamentoya aday olabilecek, kitleleri ardından sürükleyebilecek komedyenleriniz var. Onlar zaten çok komikler lan. Tamam, gülüp eğleniyoruz ama bazen öyle şeyler yapıyorlar ki çok ironik. Düşünmek lazım ne yaptıklarını. Daha böyle bir zamanda devlete zarar vermek, iktidara zarar vermek için devletin şahsiyetinle oynamak, kelamlar etmek sizin ne haddinize? Devlet istemez mi göçük altındaki vatandaşını çıkarsın? Devlet istemez mi bunların hesabını hepsini soracak? He? Ne zannediyorsunuz siz devleti? Yalnızca mevcut olan iktidardan mı? Onlar vicdansız mı? Oraya yollamışlar yemekleri bilmem neleri. Gizli yapsaydı, devlet yolladı yazsaydı. Ama prim yapacağım değil mi? Diğeri ondan komik. Siz anca Recep İvedik olursunuz. Kahraman mı olacaksınız? Hayırdır ya? Böyle bir günde iktidarı zorda bırakmak için devlete saldırılır mı? Sizlerin söylemiş olduklarını dünya medyası yer vermiş olsa Türkiye bu durumda diye siz borsada veyahut da Türkiye'nin uluslararası line'larıyla oynayacak kelamlarda nasıl bulursunuz? Kendinize gezi oncağı mı ayarladınız? Hayırdır ya? Sizler espri yapıyorsunuz. Avantür filmler. Geçmişte Kemal Sunal'dı. Şimdi size gülüyoruz. Dijital dünyada. Sakın kendinizi milletvekili zannetmeyin ha. Hesap soracak bir devletin kolluk görevi de değilsiniz. Siz modern soytarılarsınız. Onun için haddinizi bilin. Haddinizi bilin. Yok utanıyormuş. Biz sizden utanmadık da Recep İvediklerden. Şimdi siz bizden mi? Şimdi topluyorlar ya hani kıyafet bilmem. Arkadaşlar bakın. İlk 72 saatte lazım olan şey gıda da değil. Su da değil. İnsan alır kardeşim. Kötü sudur içer. Yemek, simitle doyarız. Onu çeviririz. Ekmek yaparız. Hepimiz varlığı da yokluğu da biliyoruz. Biz sadrazamın sol bilmem nesinden gelmedik. Ama lütfen herkes şunu aklına koysun. 72 saat doldu. Ve o göçük altındakiler dondu. O göçük altındakilerden ses gelmiyor. Bu saatten sonra mucizeleri bekleyin. Ölü sayısını merak ediyorsunuz değil mi? Acaba 5000'i buldum mu falan gibi. Çıkın. Bir sıfır koyun artık. Devlet çaresiz. Devlete de yardım lazım. Devlet unutmayın. Falanca 100 tane tır yolladı. İki de kamyonun fotoğrafını çekiyor. Bilmem ne yolladı. Öbürü bilmem ne yolladı. Şşt. Hatay'da, Antakya'da, İskenderun'da onları alabilecek insan kalmadı. Şehri boşalttılar. İnsanların tek istediği var. Cesetlerini, anasını, babasını, evladını oradan çıkarıp Defnedip, yani definden bahsettiğim duayla falan değil. Kurtlar yemesin diye, hayvanlar yemesin diye, çürümesin diye, kokmasın diye. Yani sevdiklerinin cenazesine ulaşıp da yarın öbür gün hangi psikolojiyle düzeleceksek gidip de dua edebilmek için yeri belli olsun diye onun mücadelesinde insanlar, hey kendinize gelin ya. Nerenize sokacaksınız bu havalı dünyayı ya? Boş dünya, boş. Ya ben gerçekten felaket tellalliğinden nefret eden biriyim bilirsiniz. Ama bazen insanlara bilgimizi paylaşmak veya benim başkalarını izleyerek bilgiler sahibi olmak, okuyarak sahip olmak. Hani bilgi o kadar önemli bir şey ki aslında altın madeninde nasıl bilezik, yüzük, kolye yapılır. İşte bunları yaparken üzerine ona değer katmak için pırlanta lazım. Elmas lazım, zümrüt lazım, yakut lazım. Bilgi böyle bir şey. Şimdi bilmediğiniz konularda yorum yapmak için fenomenlere, işte sözde sanatçılara falan böyle dernek kuruyorlar vesaireler yapıyorlar. Onları kahraman haline getiriyorsunuz. Sonra itip sokuyorsunuz ama iş işten geçmiş oluyor. Lütfen devletin kurumları, dernekleri varken saçma sapan yerlere bağışlar yaparak hareket etmeyin. Ayrıca da <laughs> Antakya'da insan kalmadı. Hangi kazaktan bahsediyorsunuz göçük altındaki insanlara? Hangi yemekten bahsediyorsunuz? Gitti. Gitti. Anlayın artık, gitti. Bir de böyle geri zekalı o klavye kabadayılarından birkaç tanesini kendine mürit yapmış fenomen ayağına geçinen tipler. Bir de fetva veriyor. Lan cahil. Senin kendine faydan yoktu. Seni adam yerine bu sosyal medya koydu. İki tane klavyede ah canım falan kalplerle kendinizi adam mı olduğunu zannediyorsunuz siz? Kimiz lan biz? Vatandaşımız olmasa, o göçük altındaki insanlar olmasaydı biz nereye gelecektik? Ahlaksızlar. Şimdi o insanların hani beş beş para koyduğumuz, çalıştığımız, mücadele ettiğimiz vesaire bir bok yok. Alt tarafı sosyal medyada bir şeyler yapıyoruz. Anladınız mı? Özel hayatımızdaki vermiş olduğumuz mücadele önemli. Kendinizi bir halt zannetmeyin. Gördünüz mü göçük altındakiler gitti. Takipçiler gitti. Ama Endonezya'dan satın alırsınız siz. Çin'den. Starsınız ya. Hadi lan. Yeter artık ya. Yeter. Rezilliğinizi bokunuzu çıkardınız artık. Yeter. Devletin ta kendisi sensin. Sen yoksan devlet yok. Sen yoksa bayrağın önemi yok. Sen yoksa bu coğrafya yok. Bizim coğrafyamızı yok ettiler. Anlamıyor musunuz siz daha ya? Böyle bir deprem hiçbir dünyada hiçbir yerde yok. 10 şehir.
Hangi kafadasınız ya? Şişt, bana bak, çok bilmişler. Klavyede böyle yorum yapmakla sen ne biliyorsun falan demekle değil. Çok şey biliyorum. Anlatacaklarımı dinle. Oman kafan alıyorsa senin de alsın. Okey. On binlerce insan öldü. 150-200 bin yaralımız olacak. Devlete olan zarar 200 milyar dolardan bahsediyorum. Kendinize gelin, 200 milyar dolar. Bunun silsile yoluyla sirayet etmesi, turizm vesaire bize 500 milyar dolara patlayacak olan bir gerçekten bahsediyorum. Utanmadan bir de sosyal medyada acaba işte Tayyip mi yaptırdı ve utanmıyorsunuz siz ya. Utanmıyorsunuz. Yani o adam düşman mı? Oy vermeyebilirsin. Ben de vermiyorum. Ama en çok onun yüreği yanıyordur. Bu devletin başındaki sığınacak liman olarak kendini gördüğü için ne kadar yükü var biliyor musunuz? Bakın, seçimler iptal oldu. Geçmiş olsun, silin bunu kafanızdan. Bizim önce ulusça birbirimize destek olmamız lazım. Boş verin laikliği. Boş verin muhafazakarlığı, mütedeyyinliği. Hangi dinden olduğunuzu, hangi mezhepten olduğunuzu. Boş verin lan. İnsan olduğumuzu hatırlayacağımız andı. 100 tane 1000 tane evin olsa ne olurdu? O demir parçaları nereye girecek? İnsan olun ya biraz. Birbirimize hoşgörüyü, insanlığı bırakmayalım. İslam insan demektir, sakın unutmayın. Kimseye de fetva vermiyorum. Bilgimi paylaşıyorum o kadar. Net. Bir de bazı geri zekalılar Kahramanmaraş'a, Malatya'ya, Urfa'ya, Diyarbakır'a, Hatay'a, Antep'e, Adana'ya, yani göçük altında kalan kişiler ne yolluyor biliyor musunuz? Yazlık kıyafetlerini. Al onu sen müsait bir yerine bez yap şerefsiz. İnsanlarla dalga mı geçiyorsunuz? Giymediğiniz kıyafetleri insanlara yollayarak. Yollasana oradan güzel paltonu, güzel kazaklarını, boğazlı kazaklarını. Kıyamıyorsun değil mi? Göçük altında sen de kaldığında kıyacaksın ama. Onlara elini bile uzatamayacaksın. Onun için insan olma günü. Ayrıca da seçimlerle ilgili söylediğim de çıkacak. Bu ülkenin iktidara veya muhalefete ihtiyacı yok. Herkese ihtiyacı var. Doğru düzgün bir parlamentoya ve birlik, mutabakat hükümetine ihtiyacı var. Yani muhalefetin de içinde olacağı bir iktidara ihtiyacı.